Steve Jobs'ın Apple'dan kovulduğunu biliyor muydunuz? 1985 yılında Steve Jobs yönetim kuruluyla yaşadığı anlaşmazlıklar ve baskılar sonucu kurucusu olduğu Apple'dan ayrılmak zorunda kaldı. Ancak bu ayrılık teknoloji dünyası için daha büyük bir dönüşümün başlangıcıydı. Steve Jobs Apple'dan ayrıldıktan sonra NeXT ve Pixar'ı kurarak önemli başarılara imza attı. 1996'da Apple zor günler geçiriyordu ve Next'yi satın alarak Steve Jobs'ı şirkete geri getirdi. 1997'de Jobs Apple'ın başına yeniden geçti ve kısa sürede radikal kararlar aldı. Şirketi iflasın eşiğinden kurtardı ve inovasyona odaklandı. 1998'de iMac ile başlayan bu dönüşüm iPod, iPhone ve iPad gibi devrim niteliğindeki ürünlerle devam etti. Jobs'ın vizyonu Apple'ı dünyanın en değerli teknoloji şirketi haline getirdi. Steve Jobs'ın Apple'a dönüşü yalnızca bir liderin geri dönüşü değil, modern teknoloji tarihindeki en büyük hikayelerden biri.